Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size ne?
Hadi.
Aa! Lan oğlum girsin. Ya. Bugün sizlerle birlikte Minecraft açma. Lucky... Ay, bak dilim ağzıma karıştı ya. Minecraft açma yeri. <laughs> Bugün Lucky Block açma yarışı başlıyoruz. Biz biraz açtık. Lan! Eşyamı çaldı. Eşya çalmak yok. Kendininkini aç. Bana ne ya?
Git buradan. Merhaba arkadaşlar, benim. O netherite kılıç buldum.
Hayır. Kanka bir sıkıntımız var.
Merhaba. Aa! Al abi. Yenilenme iksirim var. Şöyle bir tane de kazmam var.
Yenilen.
<laughs>
Islak sünger.
Sen buna bak buna.
Dikenler kaç kaç. Tamam, sana vurmuyorum ben.
Kanka vurduğun anda ölüyorsun ki zaten. Aynen vurduğun anda ölüyorsun.
Ana TNT geliyor.
Ne bağırıyorsun?
Tamam. Gel gel. Açıyorum.
Oğlum Lucky Block, Lucky Block, Lucky.
Ya bana hiçbir şey gelmiyor ya. Wither'ı çağırayım mı?
Aha.
Ruh kumu.
Yetkin yok ki.
Niye?
Şapşik.
Çağıracağım ben Wither'ı.
Ben size bakabilir miyim?
Ha, olur.
Ya çek. Yer çok kasıyor.
Evet, bloğu alamıyorum yerden.
Biraz kayar mısın abi?
Anam.
Bana yer kay.
Beyler bu video iptal.
Niye?
Kanka atalım bunu YouTube'a.